Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem, desinler değişemem. Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem, desinler değişemem. Daha yolun başındasın, değişirsin diyorlar. Oysa sana çıkıyor bildiğim bütün yollar.
Burası mı?
Evet, dur. Yukarı çıkacağız. Yükseklik korkun var mı?
Yo, helikopterde kullanıyorum ben zaten.
Benim var.
Bir şey olmaz. Ben yanındayım. Korkmana gerek yok. Ama çıkarken biraz yavaş sürelim. Ha, buraya mı çıkacağız?
Dur şimdi bu korkumu bu nereye zannettin?
Ha tamam, ben arabayla gideceğiz zannettim de bu daha yukarı çıkmaz diyecektim.
<laughs>
<laughs>
Kaan bak şimdi.
Evet.
Benim yükseklik korkum var ama senin için yeneceğim. Gel. Sen çık, ben geliyorum arkandan. <laughs>
Tamam. Dikkatli ol ama.
Tamam.
İnşallah düşmez aşağı.
Çık sen çık. Bakmayacağım, bakmayacağım. Aşağı bakmayacağım.
Yavaş. Böyle biraz bana doğru gel. Heh. Duvara doğru yaklaş.
Dur.
Bak şimdi. Önce böyle bir derin derin nefes al. Tamam mı?
Tamam. Arkamı dönemem Kaan.
Bak ben sana yardımcı olacağım şimdi. Tamam mı? Sakin ol önce.
Tamam.
Şimdi önce gözlerini bir kapat. Tamam mı? Böyle nefes alışverişini böyle stabil hale getir. Derin derin nefes al. Bak ben elinde tutuyorum senin. Yanındayım.
Tamam. Tamam, tamam.
Benim yanımda olduğunu hisset. Güven kazan.
Tamam. <laughs> Tamam.
Şimdi aklından böyle... Dur bir dakika.
Abi hastaneye acil polis yollar mısınız? Yağız abi delirdi, elinde bıçak var, birini bıçakladı hastanede. Bir de şimdi kendine falan dayadı.
Tamam.
Çabuk abi buraya birilerinin gelmesi lazım.
Tamam. Tamam gönderiyorum be çocuğumu hemen.
Tamam abi sağ ol.
Bir dakika. Çok kısa bekleteceğim. Sen derin derin nefes almaya devam et.
<laughs> Alıyorum, tamam.
Ee, Teğmen.
Efendim?
Beço aradı beni de hastanede e, Yağız bıçaklamaya çalışıyormuş kendini galiba. Bir ekip gönderebilir misiniz oraya?
Tamam, tamam bir bakalım.
Tamamdır. Tamam Teğmen. Evet. Şimdi aklına böyle güzel şeyler getir. Huzurlu olduğun
Hı.
şeyleri getir aklına böyle mesela. Nerede huzurlusun mesela?
Tamam.
Kendini nerede huzurlu hissediyorsun?
Senin yanında şu an.
He.
Hı.
Tamam. O zaman bir şey düşünmene gerek yok. Şu an zaten yanındayım. Elini tutuyorum.
Yani bu yeterli. Tamam, döneceğim, dur.
Tamam. Yavaş yavaş.
<clears throat>
Gözlerini kapat. Açma gözlerini.
Kapalı, tamam.
Tamam. Şimdi dönebilirsin.
Ee,
Gözlerini açma. Sadece dön.
tamam.
Tamam. Bak şimdi.
<clears throat> Tamam. Ay.
Korkma. Yavaş yavaş, yavaş yavaş aç gözlerini.
Tamam.
Aşağıya bakma. Sadece karşına bak önce.
Ee, tamam.
Tamam, şimdi bak. Huzurlusun, güvendesin. Yanında ben varım.
<laughs> Tamam, huzurluyum. <laughs> Güvendeyim.
Şimdi yavaş yavaş aşağıya bakmaya başla.
Mutluyum, tamam.
Yavaş yavaş, hiç heyecan yapma. Hatta daha da güvene alabilirim seni istersen. Daha da kendini güvende hissetmek istersen.
Ee, olur olur.
Tamam. Bak tutuyorum seni. Hiçbir şekilde düşmeyeceksin.
Tamam.
Yavaş yavaş aşağıya bak.
Tamam.
Ee, şey.
Hiçbir şey yok. Korkmana gerek yok.
Yok evet. <laughs>
İyi miyiz?
İyiyim.
Tamam.
Hı hı.
Bak yendin işte. Korkmuyorsun şu anda.
Şey, ben buradan çıkmasına <laughs> çıktım da. <laughs> Nasıl ineceğiz?
Şimdi inersin. İnecek misin hemen?
Yok hayır. Sadece sordum.
İneriz canım, ben indiririm seni.
Hı, tamam.
Gerekirse sırtıma alırım, ne olacak?
Tamam.
Ama sen önce bir tamamen korkunu yen.
Şu an iyiyim. Aslında benim amacım şu tarafa <laughs> doğru çıkmaktı ama tam olmadı.
Yanımızdaki yere mi?
Evet, şey, manzaraya doğru bakan var ya en üstte bir yer.
İstersen oraya da gidebiliriz şimdi.
Gidelim.
Tamam. İnebilecek misin? Ben sırtıma alayım mı seni?
<clears throat> Yok ben inerim sanırım.
Tamam. Bak şöyle yapalım. Sen gel benim yanıma. Sağıma doğru geç. Önce ben bir şey yapayım. Yavaş.
Tamam.
Gel şimdi yavaş yavaş. Yavaş, çok yavaş. Eğil. Heh, çok yavaş gel. Bekle. Yavaş yavaş gel.
Kalkayım mı eğileyim mi?
Yok, eğil. Sen yavaş yavaş yürü merdivene doğru. Çok yavaş, hızlı değil.
Dur.
Hı, tamam. Gel bakalım.
Ah, tamam tamam. Kaan beni bekle.
Buradayım, buradayım ben.
Ah, ay. Ay. <laughs> Heyecan yaptım. Sanırım şuradan çıkacağız, değil mi?
Olur olur. Ee, bakayım bir bir tarafta.
Evet evet.
Burası mı?
Evet evet burası.
Tamam. Sen çık, ben arkandayım.
Tamam. Geliyor musun?
Evet evet, arkandayım ben senin.
Tamam. Ee, <laughs>
Burası da değil galiba. Burası mı?
burası.
Ha, şu delikten bakacağız. Yavaş.
Ah gel. Ay.
Ya çok güzel.
Evet, bütün şehir ayaklarımızın altında.
Tüm şehir ayaklarının altında. Sen yanımdasın. Huzurluyum şu an. Yükseklik korkumu yendim.
Ne güzel.
<laughs> Çok iyi.
Ben de çok mutlu ve huzurluyum şu an.
Bir şey söyleyeceğim. Şurası tam olarak neresi? Şu göl gibi var ya hani şurası.
Orası baraj. Şehrin barajı.
Ne yapılıyor? Orada da mı balık tutuluyor?
Yo, balık değil de ne bileyim orası eee, şey gibi. Hani pis pis atıkların olduğu barajlar vardır ya. Ya balık falan var ama diğer göller gibi değil.
Hı hı. Bilmiyordum.
Yani çok önemli bir yer değil zaten, boş ver.
Bugün hiç balık tuttun mu?
Yok, tutmadım.
Ben sabah şeyle gittim. E, Cenk'le gittim. Hatta biz bugün şey verecektik, kurs verecektik. Ama bugün şeyin düğünü olduğu için Leyla'nın onu erteledik. Artık e, kurslara da e,
Ne oldu?
<laughs>
Biraz yoruldum da. Şimdi burada dayanacak hiçbir şey de olmadığı için. İyi misin?
e, <laughs> iyiyim, çok iyiyim. E, iyiyim, iyiyim.
Begorak'cığım hoş geldin, aleykümselam. Şöyle bir
Keşke böyle ben de e, şiir okumak gibi bir hobim olsa. En azından senin gibi duygularımı çok rahat ifade edebilirdim. <laughs> Şu an belki bir çok çeşit şey hissediyorum ama hiçbirini söyleyemiyorum. Hem sevindirici bir şey hem de üzülüyorum.
üzülüyor musun?
Evet.
Neden?
Yani bunu dile getiremediğim <laughs> için.
Ya aslında ne bileyim biraz düşünüp kelimelere dökebilirsin diye düşünüyorum.
Ya dün ve bugün söylediğim şeylerle aynı aslında. Hiçbir değişiklik yok da sadece sürekli dile getiresim geliyor. O kadar. Yani başka bir açıklaması yok.
Anladım.
Yani şiir okumak istiyorsan okuyabilirsin. Benim için iyi okuman veya kötü okuman önemli değil. Düşünmen yeterli. Başka bir şey yapmak istiyorsan da yapabilirsin. Çekinmene gerek yok yani.
Yok, çekinmek değil. Çekinmiyorum. Ama tekrar söyleyeceğim, çok güzel okudun.
Te- <laughs> Teşekkür ederim. Senin sayende. Dediğim gibi ilham veriyorsun.
Oh. Şey, Tarık mesaj attı da.
Ne için?
Aracı kullanıyor musun? Sana farklı bir aracın anahtarını vereyim olmadı. Onu satacağım çünkü alıcı çıktı. Hı, tamam.
Onun arabasını mı kullanıyorsun?
Efendim?
Onun aracını mı kullanıyorsun?
Evet. Dedim ya yardım etti diye.
Anladım. Kendi arabamın anahtarını da verebilirim istersen.
Ee, yok ya. Ben ayarlarım bir şekilde.
Yani başkalarından almak yerine benden almak daha mantıklı değil mi sence?
Ya şey gibi yapalım. Kira gibi yapalım.
Yani para mı vereceksin bana?
Ama bu çok pahalı bir araç. Bunun sorumluluğunu ben şimdi pat diye nasıl alayım?
Yani benim için paranın önemli olmadığını söylemiştim sana. Yani pahalı araba kullanıyorum diye paraya değer verdiğim anlamına gelmiyor bu.
Ya
Sadece hızlı sevdiğim için alıyorum arabayı.
ya bir şey olursa?
E olsun. Sana bir şey olmasın. Araba parçalansın önemli değil.
Peki.
Hazır buraya çıkmışken bir fotoğraf mı çeksek acaba?
Olur.
Yani istersen bizim aramızda da kalabilir.
İstersen ne ya?
İstersen Twitter'a da atabilirsin. Yani sana kalmış.
Ya saçmalama, tabii ki atarım.
Peki.
Bu nasıl bir söz anlamadım.
Ben iyiyim ama değil mi? Filtrede kötü çıkmayayım ben yine.
Ya kötü çıkmıyorsun, kendine gel, yaklaş. Bana doğru dön.
İyiyim böyle.
Ama bence manzarayı arkamıza almalıyız bir saniye. Şöyle.
Yani fotoğraf çekeceğim diye evet fazla da git.
Fazla da gitmek istemiyorum. Ay.
Hayır kal <laughs> öyle gitme başka.
Ha, <laughs> tamam.
Tamam kal öyle.
Hah. Ee, şimdi bana doğru hafifçe dön.
İyi mi?
Çok iyi. Şöyle döndürürsem.
Oğlum ben yine gariban gibi çıkmayayım ya.
Bir saniye.
Çektim.
Bakayım.
Bence çok güzel çıktı.
Ah benim bu sefer, tamam. Bence de hemen beğeniyorum. Beğenemiyorum. Çünkü Twitter hesabım yokmuş.
Ben de sadece resim <laughs> atıyorum. Ha bu arada ben sana şey diyordum. Dans kursunu artık erkekleri almıyoruz.
Çok güzel.
Sadece e, kızlar gelebiliyor artık.
Çok sevindirici bir haber bu benim için.
Hı hı.
Evet.
Artık için rahatlamıştır.
Fazlasıyla. Evet. Oturacak mıyız Deva?
Otur. Hı hı. Şey, telefonun yanında ya hani.
Evet.
Belki güzel bir şarkı açabilirsin. Ama tabii böyle hareketli değil.
Evet. Telefon yanımda olduğu için durmadan da arıyorlar.
Yani öyle unut beni peki.
Bir saniye.
Ya şu azıcık mesaiye geldi yüzünü görelim ya.
Mesaideydim ben zaten. Sen yoktun.
Aha, aha.
Evet.
Bayağı mesaindesin görüyoruz.
Sen ne yaptın?
Valeri, Valeri'nin evindeyiz gelsenize.
Kimin?
Valeri, Valeri, Tarkan. Tarkan, Tarkan. Ha.
Oradalar mı?
Hı? Gel sen de. Al kızı gel.
Vallahi hiç çağırmadılar, bilmiyorum. O Tarkan Tarkan'a söyle.
Ya sıkmayın belanı gel şuraya.
Ee, o arasın. Öyle kardeşim kar- kardeşim dur, ben onu ben arayıp gel- kalaylayacağım.
Üf. Lan gel işte.
Dur dur bir dakika.
Hadi hadi hadi.
Çok pardon. Alo.
Efendim Kaan?
Ayıp be.
Efendim?
Vallahi ayıp.
Hah, geliyor sesim.
Ee, ayıp ayıp. Ayıp diyorum.
Ne ayıp?
Adrian'cığım bir kulaklarını kapatır mısın sana zahmet?
Ha, Adriana'yla mısın sen?
Tamam.
Ben seni mesaide biliyorum oğlum. Atla bizim...
Yok yok. Bir dakika bir dakika. Affedersin, ben piç miyim?
Oğlum ben seni mesaide biliyorum. Harbi çalışıyorsun zannediyorum.
Ben şerefsiz, karaktersiz puşt muyum ben?
Oğlum değil, Irene gidiyormuş. Ona parti organize ettiler. Ben uyuyacaktım normalde evde. Kız kıza yapacaklardı. İşin rengi değişti.
Allah Allah.
Vallahi şimdi aklımdan geçiyordun. Yemin ederim vallahi yatıp uyuyacaktım.
Ha, ha, ha. beş yüz gigabayt geldi telefonuma şu anda.
Dur bir dakika. Şey atla gelsene şeye.
Tamam, bana konum atma o zaman ama.
Rica ederim. Bizim evi bilmiyor musun?
Yo. Hiç daha önce hiç davet edilmediğimiz için evini bilmiyoruz Tarkan Bey.
Aşk olsun.
Aşk olsun canım, aşk her zaman olsun.
İyi hadi atıyorum şimdi konu.
Tamam.
Hadi. Alo.
Efendim?
Bu Kate intihar etmiş.
Kate intihar mı etmiş?
Ha.
Allah rahmet eylesin. Benim bir bilgim yok.
Hmm, şu kızlardan biri şimdi onu Leyla'yı bırakıyordum da Kate intihar etmiş, bir hastaneye bırakır mısın dedi.
Ölmüş mü?
Bilmiyorum ki.
He, anladım.
Benim de muhabbetim yok yani, bilmiyorum.
Anladım. Anladım. Tamam, biz geliyoruz o zaman.
Tamam, atıyorum konu.
Tamam, görüşürüz.
Hadi.
Kulaklarımı açabilir miyim?
<laughs>
<laughs> Ne oldu?
Diyor bizi eve davet ediyorlar da.
Tamam. Kim ama?
İstersen gidelim. Tarkan, Will.
Ha,
Öyle.
kızlar peki?
Kızlar da varmış canım. Yanında Valeria varmış.
Tamam.
Irina falan varmış galiba.
Ha, tamam o zaman gidelim.
Tamam. Şimdi bak şöyle yapalım. Sen bekle burada.
Ne yapalım? Tamam.
Yaklaş. Şimdi oradan atla kucağıma. Tamam. Şimdi yavaşça eğilerek yavaşça git oraya.
Dikkat et.
Tamam, in sen, ben geliyorum.
Tamam.
Arkandayım. <laughs> Trip de atalım.
İyisin değil mi?
Evet, çok iyiyim. Hiç olmadığım kadar.
Çok sevindim.